16. Bölüm. Sünnet Kavramı. Sünnet kelime olarak tarz, metot, yol ve tavır manalarına gelir ve toplulukların devam ede gelen davranışları anlamında da kullanılır. Sünnet ifadesi Kur'an'da sıkça tek geçerli sünnetin Allah'ın sünneti olduğu ve Allah'ın sünnetinde değişiklik olmayacağını ifade etmek için kullanılmıştır. Artık onlar öncekilerin sünnetinden başkasını mı bekliyorlar? Allah'ın sünnetinde kesinlikle bir değişiklik bulamazsın. Allah'ın sünnetinde dönüşüm de bulamazsın. Fatır Suresi 43. Ayet. Daha önceden gelip geçenler hakkında Allah'ın sünnetidir. Allah'ın sünnetinde kesin olarak bir değişiklik bulamazsın. Ahzab Suresi 62. Ayet. Kur'an'da sünnet kavramı bu şekilde kullanılırken, geleneksel anlayışta sünnet, peygamberin fiillerini anlatmak için kullanılır. Sünnetin üçe ayrılıp incelenmiş olduğunu görüyoruz. Fiil halinde sünnet, es-sünnetül fiiliye, sözlü sünnet, es-sünnetül kavliye ve sessiz kalarak gerçekleşen sünnet, es-sünnetül takririye. Birincisi peygamberin davranışlarını, ikincisi peygamberin sözlerini, üçüncüsü ise peygamberin yapılışını görüp de yasaklamadığı davranışları belirtir. Aslında sünnetle kastedilen temelde hadislerdir. Hadisler, peygamberin söylediği söz, sünnet yaptığı fiiller manasında kullanıldığı için arada bir fark olduğu zannedilebilir. Oysa sünnet olduğu iddia edilen tüm davranışları, Kur'an'ın dışındakileri bize ulaştıran tek kaynak hadis kitaplarıdır. Peygamberin söylediği her hadiste sözlü sünnet sayıldığı için hadis yerine sünnet, sünnet yerine hadis kelimelerini koyduğumuzda aynı şeyleri anlarız. Doktor Suphi Es-Salih'in Hadis İlimleri ve Hadis İstilahları kitabının birinci sayfasında şöyle denir. Hadisçilerce, bilhassa müteahhirin hadisçilerce, hadis ve sünnetin biri diğerinin yerinde kullanılan iki kelime olduğu kabul edilmiştir. Sonuçta kitabımızda, Peygamberimize iftiralarla dolu olan hadislere yaptığımız her eleştiriyi okurken, hadis kelimesi yerine sünnet kelimesini de koyarsanız, aynı neticeyi almış olursunuz. Bu yüzden bundan önceki bölümlerde Kur'an'ın yeterliliğini, hadisin yani sünnetin Kur'an'la, mantıkla, kendi içinde çeliştiğini, Peygamberin ve dört halifenin döneminde Kur'an dışında bir dini kaynak yazdırılmadığını, Emevilerin ve Abbasilerin döneminde hadis, sünnet gibi başlıklarla insanlara Arap örf ve adetlerinin, Emevilerin ve Abbasilerin hayata bakış açısının din diye kabul ettirildiğini bir daha hatırlayın.
Ayrıca mezhepçi bir din anlayışını benimseyenlere şu soruyu sorun. Madem Kur'an'daki farzlar, tavsiyeler, ibadetler dışında sünnet başlığıyla sevapların, ibadetlerin olduğunu iddia ediyorsunuz, niye Kur'an'da sünnet kelimesi bu manada kullanılmıyor? 6500 civarındaki Kur'an ayetinden hiç değilse bir tanesinde sünnet diye sizin anlattığınız şekilde bir kavram tarif edilemez miydi? Kur'an'da 30'dan fazla kez geçen hadis ve defalarca geçen sünnet kelimelerinin nasıl geçtiğini önceki bölümlerde gördük. Bugün kullanılan manasıyla hiç alakası olmayan şekilde, hadis ve sünnet kelimelerinin kullanılışı da mezhepçi din anlayışının, Kur'an'da yani dinde olmayan kavramları uydurduğunun bir delilidir. Eğer bu kavramlar dinimizde olsaydı, hem isimleri hem nitelikleriyle Kur'an'da tarifleri yapılmaz mıydı? Eğer Kur'an bize böyle en temel konuları bir tek ayetle bile açıklamayacaksa niye indi? Hiç şüphesiz Kur'an kendi ifadeleriyle de belirttiği gibi her şeyi açıklar, tüm detayları verir. Allah'ın dininin tümünü kapsar. Bu kavramların Kur'an'da olmayan tarzda ortaya konması, bu kavramların insani ürünler olduğunun, yani uydurulduğunun delilidir. Arap adetlerinin sünnet başlığıyla kabul ettirilmesi. Sünnet diye uydurulanların önemli bir kısmı, Peygamberimize iftira olarak uydurulmuş sözlerdir. Bir kısım sünnetlerse, Peygamberimizin kavminin veya Arapların veya mezheplerle hadislerin oluştuğu dönem ve bölgedeki adetleridir. Veya Peygamberimizin şahsi tercihlerinden dolayı işlediği fiiller olmasına rağmen dinle alakası olmayan şeylerdir. Cübbe giymek, kabak yemek, yer sofrasında yemek yemek gibi. Bunlar, peygambere savaş açan müşriklerin, örneğin Ebu Cehil'in de davranış tarzlarıdır. Kimisi iklimden, kimisi örften, kimisi o yörede yetişen sebzelerden kaynaklanmaktadır. Kur'an'ın belirtmediği bu fiillerde ilave bir sevap ummak veya dinle bir alaka kurmak, dine ilave yapmak olur. Kur'an her şeyi açıkladığını, tüm detayları verdiğini söylerken, Kur'an'ın açıklamadığı tarzda sünnet başlığıyla sevap ummak ve makbuliyet edebiyatları da yine Kur'an'ın anlattığı dine yapılan ilavelerdir. Allah isteseydi cübbeyi, kabağı, yer sofrasını ve sünnet başlığıyla dine ilave edilmeye çalışılmış gelenekleri de Kur'an'da belirtir ve bize nasıl daha çok sevap kazanacağımızı gösterirdi. Sünnetlere uymada sevap vardır. Bunların uygulanmamasında günah yoktur. Yumuşatmaları da yapılan yanlışı gidermez. Çünkü ister sevap etiketiyle olsun, ister makbuliyet etiketiyle olsun, Kur'an'da olmayan bir davranışı dini etiketle sunmak yine dine ilave yapmak olur.
İnsanları peygamber sünneti diye uydurmalara ve örflere çağıran ve kendilerini peygamber yolunun takipçileri göstermek için kendilerine ehli sünnet adını takıp aslında ehli Arabi örf olanlara, peygamber sünneti diye peygambere ve dine iftiralarla dolu kaynaklara, Arapların örf ve adetlerine, Emevi ve Abbasi dönemlerinin imalatlarına uyduklarını göstermemiz gerekir. İftiraların dışında bu uydurmaların diğer bir sebebi ise sahabelerin, yani peygamberi bir kez bile gören Müslümanların hatasız kabul edilip, onların da hareketlerinin peygamberinkiler gibi sünnet olarak değerlendirilmesi olmuştur. Sırf peygambere mal edilmeler neticesinde bile ortaya çıkan yorum hatalarını ve saptırmaları düşünürsek, sahabelerin bu işe katılmasıyla oluşan kaos inanılmaz boyuttadır. Bugün sünnet deyince halkın büyük bir kesimi peygamberin davranışlarını, yani sünnet-i Resul anlıyorsa da aslında hadis kitapları ve diğer gelenekçi kaynaklarda anılanların bir bölümü sünnet-i Medine, sünnet-i Kufe, sünnet-i Basra diye sahabelere ve peygamber sonrası ilk dönem Müslümanlarına dayandırılır. Kur'an'la yetinmemenin ve Kur'an'ın önüne ciltler yığmaya, örfleri dinselleştirmeye yönelik oyunun kutsala fatura edilişindeki başlık ne yazık ki sünnet olmuştur. Su durulursa zehirli yılan fark edilir. Bir yazar bu konudaki hatalı yaklaşımları şöyle eleştirmektedir. Sünneti adettir bu. Oturarak yemişsin. Ebu Leheb de oturarak yer. Arap'ın örfüdür bu. Peygamberin getirdiği dinden kaynaklanmıyor. Arap'ın örfünden kaynaklanıyor. Şimdi bakın, bunlar günlük hayatın basit meseleleri, bunlar yukarılara doğru gidiyor. Ve bakıyorsunuz hukuk hayatının, devlet hayatının en ciddi boyutlarında bile dindir diye ısrar ettikleri şeylerin büyük bir kısmı falan veya filan bölgenin örflerinden ibaret. Bunları Allah'ın dini diye savunmaya kalktınız mı, hem kendinize zulmediyorsunuz, hem yaşadığınız ülkeye, hem de hukuk hayatına kötülük ediyorsunuz. Bakın bunlar bizi nereye götürüyor? Biz Allah'ın gönderdiği ve peygamberin gösterdiği İslam'la, o ad altında sahneye sürülen tarihin şurasından burasından devşirilmiş, örflerden ibaret, adı İslam olan şeyi birbirinden ayırt etmek zorundayız. İnsanlık bunu yapmadıkça rahat edemez. İslam dünyası bunu yapmadıkça rahat edemez. Biz de yapmadıkça rahat edemeyiz. Tabii bu büyük bir dirençle karşılaşıyor Türkiye'de. Çünkü bunun birbirinden ayrılmamasına bağlı çıkarlar var. Su bulanık olacaktır ki birisi balık beslerken öbürü de orada zehirli yılanını beslesin. Su durulursa zehirli yılanlar fark edilir. Bunu istemeyenler vardır. Olay bu kadar basit. Bunu sadece dinci yobazlar yapıyor şeklinde de anlamayın sakın. Aslında dinci yobazlar burada kullanılıyor.
Bunu büyük ölçüde dinsizlik ticareti yapanlar kotarıyor. İslam dünyasının hemen her yerindeki Kur'an dışı yobaz dinciliği besleyenler, uluslararası İslam düşmanı odaklardır. Fikir de, finansman da onlarındır. Çünkü İslam'ı sahneden kovmanın en emin yolu çirkin göstermektir. Yobaz dincilikse bu iş için biçilmiş kaftandır. Bağırıp duruyoruz. Müslümanlara tuzak kuruyorlar. Bu tuzaklara düşmeyin. Biz düşmeyin dedikçe bir ayağını ökseye yakalatmak yerine iki kanadı, iki ayağıyla gidip düşüyor. Ondan sonra ne oluyor? Olan sizin nezih imanınıza oluyor. Sizin asil ve güzel dininize oluyor. Ondan sonra dinsizlik tüccarı, işte İslam dediğiniz karanlık ve katran budur. Yaşayanları da işte bunlardır. Buyurun diyor. Sonuç? Sonuç, bizim çocuklarımızın sistemli bir biçimde dinsizleştirilmeleri veya başka dinlerin kucağına itilmeleri. Veda hutbesi bile çelişkili. Ne yazık ki uydurulan din en çok dinsizlerin işine yaramakta ve kaos olarak sunulan bu dini anlayış yüzünden kitleler dinden uzaklaşmaktadırlar. Bu kitabı yazışımızın bir sebebi de işte bu dinden soğutulan kitlelere Kur'an'ın anlattığı İslam'la uydurulan dinin farkını göstermektir. Kur'an'ın dışında ikinci bir kaynak türetmek isteyenler, sünnet adıyla kutsala fatura ettikleri bu kaynağın gerekliliği için de hadisler uydurmuşlardır. Bu hadislerin en meşhuru, Peygamberimizin veda hutbesinde söylediği hadistir. Fakat aynı hadisin üç ayrı şekilde nakledilmesi, en doğru hadis olması beklenen veda hutbesine bile güvenilemeyeceğini göstermektedir. 100.000 kişinin dinlediği söylenen bir hutbede hadisler bu kadar değişiyorsa, bir tek kişiden, o da insan zinciriyle gelen diğer hadisleri siz düşünün. 1. Size bir emanet bırakıyorum. Allah'ın kitabı ki, Allah'ın gökten yere uzanmış ipidir. Ona yapıştığınız takdirde asla sapmazsınız. 2. Size iki emanet bırakıyorum. Allah'ın kitabı ve sünnetim. 3. Size iki emanet bırakıyorum. Allah'ın kitabı ve ehli beytim, yani ev ahalim. Bu üç hadisten en az ikisinin yanlış olduğu zaten bellidir. Ehli sünnet mezheplerin ikincisini, Şii mezheplerin üçüncüsünü kabul ettiği hadislerin üç formu böyledir. Bizse en doğru olması gereken, en çok kişinin şahit olduğu, sözlü sünnet olan veda hutbesinde bile böyle bir hata yapıldığını gördükten sonra, birinci hadisin manasının doğru olduğunu daha iyi anlıyoruz. Kur'an'ın kendisinin açık, detaylı her şeyi açıklayan olduğunu hatırlayarak bu tabloyu Kur'an'la yetinemeyenlere bir ibret vesikası olarak sunuyoruz.
Daha evvel de söylediğimiz gibi dinin tek kaynağı Kur'an'dır. Hadis ve sünnet tipi kaynaklar ne kadar mütevatir, yani birçok ayrı hadisle, birçok hadis zinciriyle ulaşan olurlarsa olsunlar, dinin bir kısmını oluşturamazlar. En mütevatir, yani kalabalık bir topluluğun naklettiği hadis olan veda hutbesinin hali, yukarıdaki örnekten bellidir. Hiç kimse 100.000 kişinin dinlediği veda hutbesinden daha mütevatir hadisler olduğunu iddia edemez. Kafamızdaki dini Kur'an'da aramayalım. Kur'an'ı açıp dinin ne olduğunu öğrenip, arta kalanları kafamızdan temizleyelim. İlla ki falanca şeyi dinde bulacağız diye çırpınmayalım. Kur'an dinin hepsidir. Allah isteseydi kafalardaki falanca şeyleri de din yapardı. Allah'ın din yapmadığını dinde bulmak için bu telaş niye? Dinin tek yapıcısı Allah, dinini Kur'an'da açıklamıştır. Örfümüzün, saplantılarımızın dinini istemek yerine Allah'ın bize indirdiğine yapışalım. Şeyhperestlikten, mürşitperestlikten, ancak falancalar Kur'an'ı anlar, ben de falancaları dinlerim diye falanca perestlikten kurtulup, Allah'ın insanlara indirip korunmasını vaat ettiği, mantıksız ve çelişkili izahları olmayan Kur'an'a yapışalım. Kur'an'ın önüne yüzlerce cilt eser koyup, Kur'an'ı yüzlerce dini kaynaktan biri yapıp, sonra Kur'an'a uyduğumuzu sanmayalım. Kur'an sünneti de kapsar. Peygamberin sünnetine uymamız tabii ki gerekir. Fakat peygamberin sünneti yani davranışları, tarzı için de tek kaynak Kur'an'dır. Kur'an'dan peygamberin vahye uyup, kendisinden din uydurmadığını, başları çatlatırcasına dini anlattığını, üstün ahlakını, ibadetlere düşkünlüğünü, sürekli Allah yolunda mücadelede olduğunu öğreniyoruz. Kur'an'ın belirttiği her husus, her ahlaki norm aynı zamanda peygamberin sünnetidir. Yani davranış şekli, tarzıdır. Yani namaz, oruç, mallardan sarf etmek, sürekli Allah'ı anmak, Allah'ın yarattıklarını düşünmek, sürekli şükretmek, samimiyet, sabır, gereğinde hicret, güvenilir olmak, dürüstlük, cesaret, Allah'a sevgi ve saygı hep peygamberin sünnetleridir. Bunlar sünnettir. Çünkü bunlar Kur'an'da geçer. Oysa Kur'an'da geçmeyen sakal, cübbe, elbisenin rengi, yemek menüleri, birçok Arap adeti, tarihin belli bir dönem ve yerinde uygulanmış bile olsalar, dini bir nitelik taşımayan, tarihsel olup dinin evrensel bir hükmü kabul edilemeyecek hususlardır. Peygamberin tek yazdırdığı ve Allah'ın vahiylerini içeren Kur'an, peygamberin sünnetini göstermek açısından da yeterlidir. Eğer gerekli başka normlar ve davranış şekilleri olsaydı, Kur'an hiç şüphesiz onları da içine alırdı.
Kur'an kendisini detaylı diye tanıtırken nasıl olur da dinle ilgili herhangi bir detayı atlar? Kur'an'ın atladığı detaylar din olmayan, bizim de atlamamızın hiçbir sakıncası olmadığı, yapmamızda sevap umulmayacak şeylerdir. Bizi kurtaracak olan, Arapperestliğin din diye yutturulmaya çalışılmasının neticesi olan sarıklı, sakallı uydurma sünnetler değil, Kur'an'da geçen iman, ahlak, fazilete dair çizilen tablolardaki sünnetlerdir. Allah size kitabı detaylı bir şekilde indirmişken ondan başka hakem mi arayayım? En'am suresi 114. ayet. Ümmetin sünneti. Kur'an'da geçmeyen ve sünnet başlığı altında sunulan unsurlar, Müslümanların uygulaması gerekli, hiçbir şekilde değiştirilemeyecek olan evrensel hükümler değildir. Oruç tutmak, sabah namazını kılmak, domuz eti yememek, dürüst olmak gibi İslam'ın evrensel, bu dünyanın sonuna dek geçerli prensipleriyle bunlar bir tutulamaz. Fakat bu uygulamaların hepsinden İslam ümmetinin vazgeçmesi gerektiği anlamını da taşımaz. Sünnet olarak sunulanları üç kategoride inceleyip, bu üç kategoriye de farklı yaklaşımlar göstermemiz gerektiğini savunuyoruz. Bunların birincisinde, sünnet başlığı altında, Kur'an'a ters veya insan sağlığına zararlı veya bu ümmetin aleyhine unsurlar dile getiriliyorsa, bunlardan hemen vazgeçmek gerekir. Örneğin kadınların sünnet edilmesi bunlardan birisidir. İkincisinde, sünnet başlığı altında, Kur'an'a aykırı olmayan, insana zararı da olmayan, kültürel unsurlar gibi tercihler dile getirilmektedir. Örneğin sakal bırakmak bunlardan birisidir. Bunların dinin evrensel hükümleriyle ilgisi olmadığını belirtmek önemli olmakla beraber, bunlar şahsi tercihler veya kültürel ögelerdir. Bunlardan vazgeçip geçmemek, kişilerin şahsi tercihleriyle ilgilidir. Bunları din adına ne övmek ne de yermek gerekir. Üçüncüsünde, sünnet başlığı altında, Müslüman ümmetinin ibadetlerine düzen veren, ümmeti kaynaştıran veya Kur'an'ın koyduğu ana prensiplere hizmet eden unsurlar savunulur. Bunların da İslam'ın evrensel hükümleriyle aynı kategoride olmadığını belirtmek önemlidir. Ama ümmetin sünneti olarak bu faydalı unsurların muhafazası yararlı olacaktır. Örneğin ezanın bütün İslam ümmetinde aynı formatta okunması, Kur'an'a uygun sözlerle ibadete çağrı yapılmasına, ibadete çağrıda bir düzen olmasına ve dünyanın her yanında ümmetin aynı formatla ibadete davetine hizmet etmektedir. Örneğin teravih namazı, Allah'ın daha çok anılması için Müslümanları toplar. Ramazan ayının ibadetin bollaştığı bir ay olmasına hizmet eder.
namaza düzen veren uygulamalar veya cuma namazının kılınması için belli bir saatin ilan edilmesi, toplu ibadetlerde kargaşayı önleyen unsurlar olarak ümmete hizmet etmektedirler. Örneğin Ramazan ve Kurban bayramları, Müslümanların birbiriyle kaynaşması gibi Kur'ani açıdan önemli bir ilkeye hizmet etmektedir. Allah'ın anılmasına ve Müslümanların kaynaşmasına hizmet eden bu tarzdaki ümmetin sünnetlerini muhafaza etmemiz faydalı olacaktır. Fakat bunların İslam'ın evrensel hükümleri olmadığı ve gereğinde bunlarda kimi yeni düzenlemelere gidilebileceği de bilinmelidir. Örneğin ezanın okunmasının yasak olduğu yabancı bir ülkede namaza çağrı minarede ışık yakmak gibi bir yöntemle gerçekleştirilebilir. Diğer yandan farzlar gibi bağlayıcı olmayan bu unsurlar terk edilebilir. Kur'an'da olmayan namazları istemeyen kılmaz, istemeyen bayramlarda Müslümanlarla kaynaşma yerine tatilden yana tercihini kullanabilir. Ümmetin sünneti esnekliği olan bir alandır. Fakat bu alanla ilgili hususların eğer İslam'ın evrensel prensiplerine, Müslümanlar için gerekli düzene ve Müslümanların kaynaşmasına yol açtığını tespit ediyorsak, bunlardan vazgeçmemek, hatta sahip çıkmak, bizce aklını kullanan her Müslümanın yaklaşımı olmalıdır. Kur'an'ın anlattığı bir İslam'ı savunmak, bazılarınca hatalı bir şekilde tüm bunlara karşı çıkmak sanılmaktadır. Oysa Kur'an'ın savunduklarından olan adalet ve Müslümanların kaynaşması gibi hususlar, Müslümanların kimi düzenlemelere gitmelerini gerektirir. Kur'an nasıl mahkeme kurulacağını veya kaynaşmanın şartı olan ortaklıkların hepsinin neler olacağını belirtmez. Kur'an bu detayları vermez. Kur'an'ın bu yaklaşımı, bu alanda bir esneklik oluşturarak kolaylık sağlamaktadır. Oluşmuş olan ümmetin sünneti bu alanda Müslümanlara yardımcıdır. Bu sünnette insani bir yön vardır. Bu insani yön, kategorik olan bunları Kur'ani hükümlerden ayırır. Esnek ve değişkenliği mümkün bir alan kılar. Fakat ortak bir yaşam alanı olan bu dünyada, ümmetin sünneti gibi bir zenginliğe muhtaç olduğumuzu ve bunları değerli kılanın da Kur'ani ilkelere hizmetleri olduğunu unutmamalıyız. Bölüm sonu.